L P Twilight M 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 L P Twilight. Bu video MLP Twilight kanalına aittir. Başka bir kanal bu videoyu asla ama asla kopyalayamaz ve çalamaz. Merhaba arkadaşlar, ben MLP Twilight kanalından Nightmare Mom. Ben de MLP Twilight kanalından Nightmare Mom. Gördüğünüz üzere arkadaşlar iki taneyiz. Evet. İnanılmaz bir şey bu. İki taneyiz. Evet. Her neyse, konumuz iki tane olmak değil. Ben arkadaşlar size hemen söyleyeyim. Bu kardeşimin. Öylesine o da dursun diye videoda ondan aldım. Bu benim Nightmare Mom'un. Bu onun. Her neyse. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi arkadaşlar, çekiliş yapıyoruz. Evet. Bu bizim ilk çekilişimiz. Böyle şey yapmayacağız. Kargoyla bir şey göndermeyeceğiz. Ama arkadaşlar yani birinci olana hem abone olacağız, tüm videolarını beğeneceğiz ve tüm videolarına güzel yorumlar atacağız. İkinci olanın sadece videolarını beğeneceğiz ve güzel yorumlar atacağız. Üçüncü olan da çıkarsa sadece güzel yorumlar atacağız. Böyle. Ama birinci olunca bir şey daha yapacağım birinciye. Arkadaşlarıma ondan bahsedeceğim. Arkadaşlarım da ona abone olacak. Yani birincinin ödülü çok güzel ama ikincinin de gayet iyi. Tüm videolarını beğeneceğim ve güzel yorumlar atacağım. Üçüncünün de sadece güzel yorumlar atacağım. Evet. Yani MLP Twilight'ın kardeşi de bir kanal olsaydı ben de çekiliş şeyini konuşurdum. Sen sus. Evet arkadaşlar. Şimdi sorumuzu soruyoruz. Çok dikkatli dinleyin. MLP Custom Pony saçı nasıl yapılır videosunda ben hangi pony'yi konuşturdum? Yani hangi pony'yi? Merhaba arkadaşlar, ben MLP Twilight'tan nokta nokta nokta. Bugün sizlerle bunu yapacağız diye hangi pony'yi konuşturdum? Evet, sorumuz bu.
Herkes bu videonun altına yazsın. Ve sakın başka bir şey demeyin. Yani benim kanalımın adı, yani benim kanalım MLP nokta nokta nokta. Böyle demeyin sakın arkadaşlar. Eğer öyle derseniz yani sizin yorumlarınızı almayız. Evet, almayız. Ya kapa çeneni. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın.